Biz kılıcımızı intikamla biledik. Son kelle düşene kadar da vazgeçmeyeceğiz. Alemi dize getirecek tek bir hançer olacak. Hasan Sabbah'ın hançeri.
Kılıcımla kestiğim ceza hepinize ibret olsun. Kartalların diyarında çakalların akıbeti ölümdür.
Sultan Melikşah'ın töresinde haine merhamet, mazluma zulümdür.
Gelsinler. Sizde gelecek ne kadar baş var ise bizde de o başları alacak kadar kılıç var.
Yüce İmam, beni yanına kabul et.
Bir hilal bütün Haçlıları boğmaya yeter. Size, hepinize mezar olacak burası. Aldığınız her canın intikamını alacağım sizden. Hiçbir kelle kılıcımdan kurtulamayacak. Nasıl sana getirdiysem onlara da götüreceğim Sultan Melikşah'ın intikamını. Ama kelleni Şelemzar'ın kapısına asacağım ki sana bu aklı verenler sonlarının ne olacağını görsün.
Sen ne kadar aşağılık bir adammışsın. Seni ben öldüreceğim. Gel.
Oğlum için.
Bütün şehitlerimiz için.
Merak etme, bir kahraman olarak gömüleceksin. Benim için de dua et.
Emir İlteber'i öldürdün. Bunu yanına koyar mıyım sandın? Bu turna için. Devlete senin gibi baş kaldıran kim varsa kellen hepsine ibret olacak.
Senin başını gövdenden ayıracağım.
Baturay!
Seni öz oğlum gibi koruyup büyüttüm. Demek ihanetin zehirli meyvesini verecektin bana. Evvel Batur Alp'in kellesiyle başlayacağım. Bakalım sizi elimden kim kurtaracak?
Senden evvel nice kafirin kellesini düşürmüştük. Senden sonra da düşürmeye devam edeceğiz. Ebediyete kadar.